Bu çeviri faaliyetleri için batılı tarihçilerin söylediği çok ilginç bir şey var ve ben abartı olarak görmüyorum. Biraz abartılı gibi görülebilir ama diyor ki insanlık tarihinin en büyük iki olayı ilmi açıdan, bilimsel açıdan.
Hmm.
Birincisi eski çağ Yunan bilim geleneğinin Arapçaya aktarılması, tercümeler.
Evet.
Muazzam bir faaliyet. Neden diye sorarsanız mesela felsefeye ve bilime ait bulunabilecek ne kadar kitap varsa hepsi çevrilmiş Arapçaya.
Of, muhteşem bir şey yani. Kıtalar arası bilgi transferi aslında.
Aynen, aynen öyle, yani muazzam bir şey bu. Hatta Memun hakkında söylenen bazı rivayetler de var. Diyorlar ki bir tercüme edilmemiş Yunanca eser bulup getirene ağırlığınca altın veririm diyor.
Of, muhteşem.
Müthiş bir şey.
Nasıl bir değer vermek ilme.
Evet. Şimdi hani diyelim ki bu biraz abartı ama abartı olmayan çok önemli bir çalışma daha var. Dimitri Gutas malum. Kendisi de İstanbullu zaten. Bir iki sene önce geldi burada. Tam pandemi öncesi zannediyorum. Güzel bir konferansı da olmuştu. Onun önemli bir eseri var. Türkçe'ye çevrildi. Yunan fikri ve Arap kültürü diye herhalde öyle çevrildi Türkçe'ye. Tercümeler dönemini anlatıyor kendisi. Müslümanların buna verdikleri önemi göstermek için. Diyor ki tarih kitaplarında mütercimlere verilen dinarın miktarı belli. Kaç dinar ödendiği maaş olarak aylık.
Vay. Kayda geçmiş.
Ben de diyor zaten iktisat tarihinden her dinardaki altın miktarını biliyorum. O dinarlardaki artım miktarlarını hesapladım. Mesela işte diyelim ki 15 gram mı ediyor, ne ediyorsa şu kadar gram ediyor diye söylüyor. Bugünün parasına çeviriyor maaşı. Bir ayda aldıkları verilen maaş bugün 30 bin dolara tekabül ediyor diyor kendisi.
Nasıl bir kaynak aktarımı, nasıl bir değer ve önem atfetmek.
Ya çok muazzam bir şey.
Evet, evet.
Fakat onunla ilgili bazı hususlar var. Üzerinde durulmuyor ama benim üzerinde durduğum bir mesele. Doktora yaparken çünkü benim de dikkatimi çekmişti. Doktora hocam kendisi Hristiyan, vefat etti. Sami Havi, Beyrutlu, Lübnanlı bir hocamdı. Mesela o söylüyordu derslerde, Amerikalı öğrenciler falan hepsi de var. Diyordu ki bir kitap tercüme edildikten sonra üzerinde o kadar çalışılırdı ki bütün bilim adamları, o konuyla ilgilenenler hepsi bu evet uygundur, basılabilir diye imzaladıktan sonra halife ondan sonra basılmasına izin veriyor idi.
Oo. Hmm.